Herkese cümleten selamünaleyküm dostlarım, kardeşlerim. Bugün sizlere yepyeni bir konu anlatımıyla karşınızdayım. Bugün sizlere anlatacağımız konu Sosyal Hackler kanalı olarak e, Instagram'da karşı kişinin hesabını nasıl kapatırsınız, bu konu üzerine anlatım yapacağız. Konu anlatımımıza geçmeden önce bir duyuruda bulunmak istiyorum tabii ki de her zamanki gibi. Video anlatımına geçmeden önce ve konuyu izlemeden önce kanalıma abone olup like atarsanız sevinirim. Kanalıma abone olup like atmanız videonun daha çok öne çıkmasını sağlar ve daha çok ihtiyacı olan kişilerin bu video sayesinde destek almasını ve bir şeyler öğrenmesini, bilgi sahibi olmasını sağlar. Her neyse, e, ufak bir anlatım da yapacağım tabii ki de sizlere. Biz her türlü SosyalMedya platformlarında sizin kapanan hesaplarınızı kısa süre içerisinde aktif hale getiriyoruz. Ve sizi rahatsız eden hesapları kısa süre içerisinde devre dışı bırakıyoruz. Aşağı iletişim adreslerimizi bırakacağız. Oradan bizlerle iletişime geçerek işlemleri sorunsuz bir şekilde yaptırabilirsiniz. Fazla uzatmadan ben hemen konu anlatımına geçmek istiyorum. İzninizle hep beraber video anlatımına geçelim. İlk öncelikle bizim bir e, hedef e, Instagram kurbanı belirlememiz lazım. Mesela diyorum ben böyle bir hesap hedef aldım ve bu hesap üzerinden bu hesabı kapatacağım. Bu e, adım adım nasıl işleyeceğiz diye sorarsanız şimdi hedef hesabının ilk takipçileri kontrol ediyorum. Çünkü bir hesap kapatmada ilk bir hesabın içerisinde bir ihlal bulmak çok önemli bir husustur. Hesabın içerisinde bir ihlal varsa bu açıktan yararlanarak hesabı kısa şekilde kapatılması sağlayabiliriz. Bakıyorum. Hesabın içerisinde bot takipçileri yer almakta ve ben bu şimdi bu açıktan yararlanarak hesabı kapattırmaya çalışacağım. Ama fakat hesabın tam üzerine etki sağlayacak şekilde yöntem kesinlikle uygulamayacağım. Bu yasal e, kuralların dışında bir davranıştır. Yani suç teşkil edendir. Yani bu videoda kanıt niteliğinde olacağı için ben burada herhangi bir şekilde hesap sahibinin hesabına zarar vermeyeceğim. Sadece gösterme amaçlı sizlere bu video için özellikle sunacağım. Şimdi adım adım nasıl yapacağımızı geçelim. İlk öncelikle Chrome'a giriyoruz. Buradan Instagram karalama formu yazıyorum. Karalama formu diyorum. İlk seçen, ilk çıkan seçeneğimize tıklıyoruz. Buradan Almanca dilimi yapıyorum. Form dilimi Almanca yapıyorum. Buradan ülke dilinde Almanca olarak seçiyorum. Özel göstererek Deutschland diyorum. Buradan kendimi seçiyorum. Buradan bize destek çıkacak olan şey ChatGPT. Buradan ChatGPT'ye geliyorum. Selam. Ee, bir Instagram hesabı e, karalama kurallarını ihlal ediyor. İhlal ediyor. Instagram karalama formu ile karalama formu ile bu kullanıcıyı e, bu kullanıcıyı Instagram'a bildireceğim. Bildireceğim. Açıklama ver.
Yaklaşık üç bin kelimeden oluşan resmi bir dilde Meta ekibini, Meta ekibinin ilgisini çekecek türden bir açıklama yaz. Evet, şimdi ChatGPT'ye yazdırdık. Yazdık ve adım adım bize şikayet metni veriyor. Çok resmi dilde ve yaklaşık üç bin kelimeden oluşan çok sağlam ve açıklayıcı ve betimleyici şekilde hazırlanmış bir tekst kopyasını şimdi bizlere sunacak. Ve biz de bunu kullanarak hedef hesabı hakkında şikayet metnimizi oraya yapıştırarak güzel bir şekilde, e, şikayetimizi yapacağız ve hedef hesabı kapanmasını sağlayacağız. Evet, şimdi bize detaylı bir şekilde bir tekst açıklamasını verdi ve hazırladı. Ee, eksiksiz bir şekilde. Biz bu açıklamayı şimdi alacağız. Aşağı doğru kopyalama işlemini gerçekleştiriyorum. Saygılarımı kısmına kadar buradan alıyorum. Sonra formuma geliyorum. Buradan buraya şu şekilde bir prompt veriyorum. Bana e, resmi bir ad soyad, ad soyad ver. Evet, buradan alıyorum. Adres ver, adres ver.
Evet, buradan sağladığı, bize sağladığı fake adresi de buraya giriyoruz. Adım adım yapmanızı rica ediyorum. Çünkü yapamadıktan sonra aşağı bazı kişiler yorum atabiliyor arkadaşlarımız. Dikkatli izlerseniz, herhangi bir şey kaçırmazsanız eksiksiz şekilde yaparsınız dediğim gibi. U R L kısmına da buradan hedef hesabın gönderini seçeceksiniz tabii ki de. Yaklaşık üç tane gönderisini almanız yeterlidir hesabın kapanmasını sağlamak için. Buradan aynı açıklamalarımızı buraya yapıştırıyoruz tabii ki de. Alıyorum, yapıştırıyorum. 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 Buraya da yapıştırıyorum. Yapıştırıyorum. Yaklaşık üç tane metine de yapıştırdım ve eksiksiz şekilde tüm gönderilen alıyorum. Tüm gönderilen e, hedef hesabın ilk gönderilen şikayet yapmak hedef hesabın e, profilini oldukça zayıflatacaktır. Bu yönde. İkinci gönderisini de alıyorum hedef hesabın. Ve üçüncü son olarak gönderimizi alıyoruz, gönderi bağlantımızı. Ve burada da zaten yani reşit olmayan ve küçüklük bir gönderisini görüyoruz. Buradan hesap, hedef hesabı on üç yaş altında olarak vurabiliriz. Yani görüntü olarak. Şimdi asıl noktaya geldik. Bu ad soyadı kısmına başta gönderdiniz. Ad soyadı kullanacaksınız. Bu elektronik imza olarak geçer. Yani bu formun eğer ee, kötü amaçlı kullanırsanız bunu yani sizin tarafınızdan gönderilmesini olay sağlayacak bu form. Buradan hemen geliyoruz. Buradan gelen maili doğrulamak amacıyla. Evet, geldi hemen mailimiz. Ve evet, adım adım e, ilk başta ne yaptık? E, hedef hesabımızı belirledik. Kapatacağımız Instagram hesabını belirledik. Sonraki adım olarak da hedef hesabın gönderileni takip ettik. Herhangi bir ihlal durum var mı diye bunu tespit ettik. Üçüncü adımda uygulayış, yani e, geliş gelişme sonuç olarak formumuza geldik ve form üzerinde de reportumuzu gönderdik bu şekilde. Şimdi sonraki yapacağımız adım ne diye olacak sorarsanız hedef hesabı gelip hedef hesabı gelip ilk öncelikle hikayelerini intihar olarak, ön çıkanın nefret olarak ve tüm profilde ise de yaklaşık üç nefret, üç nefret, burayı iyi dinleyin. üç nefret, üç nefret, üç nefret, iki, üç, üç nefret, bir intihar, bir, bir zorbalık, iki intihar, iki intihar. Bunu yaklaşık üç beş hesaptan tekrar edip bunların sonucunda ise hesap kalıcı olarak kapatılacaktır arkadaşlar. Ee, tabii ki de bu adım adım hesap, daha farklı hesaplardan report ederken e, hedef profili kapatacağınız Instagram profilini V P N değiştirmeyi unutmayın. V P N değiştirirseniz eğer hedef hesap kısa sürede sonuca vararak kapatılacaktır tabii ki de. Bunu da bilgisini vermek isterim. Umarım gayet güzel bir detaylı anlatım olmuştur. Sosyal Hackler kanalı e, videosunu izlediğiniz için teşekkürler. Daha çok böyle videonun devamlı gelmesini istiyorsanız Sosyal Hackler bilgilendirici, eğitici e, YouTube kanalımıza abone olup e, ve daha çok videonun devamlı gelmesini sağlamış olursunuz. Ve aşağı WhatsApp iletişim adresimizi bırakacağız. Gerekli tüm iletişim adreslerimizi oradan bizlerle iletişim kurarak sorunsuz bir şekilde işlemlerinizi yaptırabilirsiniz. Güvenli ve güvence altında, hızlı bir şekilde. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Bay bay.